Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu üyesi Ali Dumankaya ile beraber sizlere yeni projelerinden, I Q projelerinden biraz bahsedeceğiz. Ama ondan önce Ali Bey sizden Dumankaya İnşaat'la ilgili biraz bilgi alalım.
Evet, biz Dumankaya İnşaat kırk sekiz yıllık geçmişi köklü, temeli olan büyük bir kuruluş. Özellikle sektörde on binlerce aileyi ev sahibi yapmış olan, bundan sonra da inşallah yeni yapacağı yatırımlarla da, yapacağı teknolojik yatırımlarla da yapmaya devam edecek olan bir kuruluş. Şu anda içinde bulunduğumuz sektör çok detayda farklılaşmayı gerektiriyor. Artık sıradan bir havuz yaparak dairenizi satamazsınız. Dairelerinizi satmanız açısından akıllı ev teknolojilerini, kişilerin çağı yakalamak ve çağın getirdiği teknolojiyi insanlara sunmak gerekiyor.
Çağı yakalamak lazım.
Bizler de bunu yapmış olduğumuz projelere, bundan sonra yapacağımız projelerde geliştirmiş olduğumuz çözüm ortaklarımızla beraber Dumankaya I Q sistemi içerisinde sağlamayı hedefliyoruz.
Aslında inşaat sektöründe teknoloji hep kullanılıyor ama bu sefer inşaat sektörü teknolojiyi evlerde kullanmaya başladı.
Evet, evet, evet.
Dumankaya özellikle I Q projesiyle. Biraz istiyorsanız kısaca ondan da bilgi alalım sizden.
Şimdi Dumankaya I Q çok ayrı bir platform aslında. Biz bunun altyapısını tüm projelerimize uygulamaya başlıyoruz. İlk örneğini de Bahçeşehir'de, Esenyurt Bahçeşehir'de hayata geçirdiğimiz Dumankaya Modern Vadi projemizde başlattık. Bu projemizde uygulamalarımızın içerisinde konforu, evle ilgili olan tüm özellikleri, insanların akıllı ev sistemi altyapısını kurduğumuz için çok rahatlıkla genişleyebilecek şekilde alabilecekleri bir hizmet platformu oluşturuyoruz.
Evet.
Bu tabii bize şunu getirecek, gelecekte olabilecek olan gelişmeleri de insanlar projelerin içerisinde yaşayabilecekler, kullanabilecekler.
Kullanabilecekler. Mesela ben daha önce çok akıllı ev gördüm. Farklı e, inşaat firmalarının, farklı markaların yaptığı.
Evet.
Ama işte belli şeyler var. Evin içine giriyorsunuz, oturuyorsunuz ve ömrü billah onu kullanıyorsunuz. Anladığım kadarıyla Dumankaya'nın yaptığı diğer akıllı evlerden çok daha farklı teknolojiler ve kendini geliştirebilecek teknolojiler.
Evet. Evet.
Yani yarın bir gün yeni bir teknoloji çıktığında ben evime onu adapte edebiliyor olacağım.
Tabii altyapısı olduğu için bu altyapıyı üzerine bina edilebilecek bir yapı içerisinde kuruyoruz.
Modüler yani.
Tabii kesinlikle ama e, detay noktasında tabii biraz daha açmakta fayda var. E, çözüm ortağımız Aydın Bey bu konuda size daha net bir açıklama yapmış olacak.
Hı hı.
E, bizim ana hedefimiz akıllı ev teknolojisini sürdürülebilir bir şekilde projelerimize uygulamak. Ve bu bir e, devrim diye düşünüyoruz biz sektörde. E, bundan sonra artık e, yüzme havuzu soğuması yerine artık
2 17I Q var mı diye sorulacak diye düşünüyoruz. Biz böyle bir dönemi başlattığımızı öngörüyoruz.
Yani yeni bir çağ açıyoruz diyorsunuz.
İnşallah zaten iddialı olmak durumundayız. Sektörde önde gelen firmalardan biri oluyorsanız muhakkak öncü olmak adına projelerinizde e, kullanılabilir şekilde, insanların da kullanacağı şekilde sadece var e, alıp köşeye koymak mantığında değil ama site içerisinde yaşamı, ev içerisinde yaşamı e, çok e, daha keyifli hale getirecek şekilde özellikle tasarruf noktasında da ciddi bir avantaj sağlıyor sistem.
Yaşatmak. İleriye taşımak.
Konfor noktasında avantaj sağlıyor. Hepsini bir arada paketlediğiniz zaman zaten ortaya Dumankaya I Q çıkıyor ve bu e, alıcıya da e, bizlere de e, sonuç olarak e, önümüzdeki dönemde yapacağımız yatırımlar açısından da güzel bir gelişim sağlıyor.
Peki şimdi Dumankaya'nın birçok yerde farklı inşaatları var.
Evet.
Ev, iş merkezi gibi.
Evet.
Ee, şimdi I Q projesi bu pilot proje sanırım. İlk defa uygulanıyor.
Evet.
Bu bundan sonra diğer e, yapacağınız projelerinizde de I Q'yu görecek miyiz? Yani sadece burada kalmayacak galiba anladığım kadarıyla.
Tabii bu bizim e, her projemizde farklı altyapı hepsinde olacak ama farklı seviyelerde e, biz opsiyonel kullanımları da e, seçenekleri de sunacağız. Bu kişinin de tercihine göre genişleyebilecek, biraz önce bahsettim, ilave edilebilecek bir model olacağı için e, rahatlıkla e, her projemizde e, bunun olabileceğini söylüyoruz.
Anladım. Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah sektör adına güzel bir gelişme olacak. Biz de bu çığırı açtığımız için de mutluyuz.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, şimdi Dumankaya'nın I Q teknolojisinde çözüm ortağı olarak çalışan Z Teknoloji'nin Genel Müdürü Aydın Yavuz'la beraberiz. Aydın Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi e, Ali Bey bize Dumankaya'nın I Q projesinden biraz bahsetti. Ama işin teknik tarafında ve de neler olduğu tarafında I Q projesini biraz açalım. İlk sorum e, Dumankaya I Q'nun diğer akıllı evlerden başlıca farkları neler? Yani aşina olduğumuz akıllı ev kavramını Dumankaya biraz daha üst bir e, seviyeye taşıdığını anlattı Ali Bey ama bunun farklılıklarından biraz başlayalım isterseniz.
Nihai müşteriye bakan tarafı evin içine bakacak olursa ilk başta evin içinde akıllı ev teknolojisi getiriyor. Ee, ve bütün altyapıyı evin içinde ve sitenin içinde bütün altyapıyı sağlayarak burada e, sınırsız demeyelim ama maksimum genişleme olanağı sağlamış oluyor. Herhangi bir inşaat kırıp dökmeye sonradan oturduktan sonra ihtiyaç bırakmadan her türlü opsiyonu müşteri daha sonra ekleyebiliyor. Ama bunun yanında standart verilen müşteriye birçok akıllı fonksiyon da var. Evin içine baktığımızda akıllı ev çözümlerinde marka bağımlı ve pahalı, ucuz olsa da marka bağımlı ve farklı konseptlerde çözümler yer alırken biz marka bağımsız, dünyada en yaygın, yüz elli binin üzerinde aksesuar seçeneği olan, dünya standartlarındaki bütün aksesuarları kendi ev yönetimi yazılımımızla Dumankaya I Q'ya özelleştirilmiş bir şekilde sunabiliyoruz. Yüksek volümlü müşteriye E, Dumankaya avantajlarıyla sunulduğundan dolayı burada hem ciddi maliyet avantajları oluyor, hem aksesuar tarafında e, dünya markası da olsa, yerel de olsa marka bağımlılığı olmuyor ve her türlü opsiyon, e, konfor, güvenlik veya eğlence veya tasarruf amaçlı e, opsiyonlar da müşteriye ileriye dönük de sürekliliği sağlanmış oluyor.
Evet. Yani aslında müşteri, evet, havuz olarak bir yerden her şeyi alabiliyor.
Ev içindeki en kritik özellik bu aslında.
Yani bir havuzda toplanıyor bütün özellikler. E, marka bağımsız olmadan dediğiniz gibi ne isterse istesin oradan çekip alabiliyor.
Evet.
Anladım. Peki biraz e, şeye inersek, ürün tarafına inersek ne gibi e, I Q, Dumankaya I Q'da ne gibi özellikler var? Atıyorum işte kamera sistemi, işte ev eğlence sistemi gibi ya da işte internet bağlantısı gibi, bunlardan biraz da böyle spesifik olarak bahsedersek.
Hı hı. Evin içine detaylı girmeden önce konseptin tamamını bir verip ondan sonra evin içine girmemiz belki daha uygun olabilir.
Tamam, tamam.
Birinci ürün ev yönetim sistemi ki burada marka bağımsız her türlü opsiyon kendi e, görsel arayüzlerimizle kullanıcı dostu ve marka bağımsız gerçekleştirilebiliyor. Bunun yanında site yönetim sistemi var. Site yönetim sistemi profesyonel yönetim firmalarında dahi olmayan altyapıyla gayrimenkulün yönetimi, mülk yönetimi, finans yönetimi, stok yönetimi, demirbaş yönetimi, rezervasyon, ticket yönetimi, e, servis yönetimi e, gibi bütün modüller site yöneticisinden kiracıya kadar herkes kullanıcı seviyesine göre sitenin bütün fonksiyonlarını bunun üzerinden yönetebiliyorlar, takip edebiliyorlar. Mesela sitede herhangi bir rezervasyon yaptıracaksınız. Fitness Center'da bir bölümde. Ee, orada e, o rezervasyonu girip e, sitenin web sitesi üzerinden e, girip rezervasyonunuzu yaptırabiliyorsunuz. Ve orada eğer rezerve edilmemişse o bölüm, oradaki iklimlendirme, aydınlatma gibi her türlü kullanım, enerji sarfiyatını önlemek için sistem kullanım dışı zamanlarda kendini otomatik kapatıyor. Yani cihaz yönetimiyle entegre bir rezervasyon yönetiminden bahsediyoruz burada.
Anladım.
Ve bir sonraki hedefimiz de e, bu site yönetim sistemi ile ev yönetim sistemini biz yaptığımız için ikisinin bağlantısından kaynaklanan da hem maliyet hem performans çok e, avantajlar var. Nedir mesela?
Evet.
Videofon sistemi ek bir maliyet olmadan bunun içinde. Aynı zamanda fitness center'da e, evin içinde televizyon karşısında müşteri online spor yapmak istedi. Grup sporuna katılmak istedi. Buna katılabilmesi.
Yani ben televizyonda arkadaşlarımı görüp onlarla beraber evde tek başıma da şey yapabiliyorum, jimnastik yapabiliyorum.
Evet.
Güzel.
Bunu hayata geçirmiş olacağız bu projeyle birlikte. Bu çerçevede e, ikisi entegre ve altyapı maliyetleri minimuma indirilmiş şekilde e, ortaya koymuş oluyoruz. Üçüncü ürün de platform.
Ee, İnşaat e, sektöründe benim sonradan öğrendiğim ve Dumankaya'nın farkını e, burada gösteren Pusula Asistan Hizmetleri şirketi, e, Fitness Center için Atletico gibi fitness zincirleri. Bunların hepsine baktığımızda online asistan hizmetlerini biz müşteriye özel arayüzlerde kişiselleştirilmiş platformla bir de I Q platform şeklinde sunuyor olacağız. Yani site yönetim sistemi, ev yönetiminin yanında asistan hizmetlerinde online siparişler, online rezervasyonlar, e, pusula kart avantajları, evet pusula kart avantajları, şimdi yeni bir kart konsepti çıkıyor.
Hmm. Konsiyerj hizmeti yani aslında.
Bu da sektörde ilk pusula tarafından lansmanı yapılacak. Bunun bu platform üzerinden online puan yönetimi, indirim yönetimi, akses, e, geçiş kontrol, C R M entegrasyon, ödeme entegrasyonları, bunların hepsiyle birlikte komple bir platform çözümü ki burada reklam yönetimleri de var. Kişiye özel, dinamik C R M ile entegre. Bu platform tarafı da Dumankaya'ya özel.
Anladım.
I Q platform.
Yani bayağı bir detaylar düşünülmüş aslında.
Kesinlikle. Evin içindeki detaya girdiğimiz zaman ise büyük e, dünya markası firmaların sağladığı audio video yönetimine kadar her şey sistemde var. Beyaz eşya yönetimi var ki beyaz eşya yönetiminde e, şimdi e, cep telefonuyla, S M S'le beyaz eşyaların yönetimiyle ilgili reklamlar da çıkıyor, görüyorsunuz.
Evet.
E, biz aynı zamanda Turkcell çözüm ortağı olarak bu projeleri de biz yapıyoruz. Yani beyaz eşya yönetimiyle ilgili sunduğumuz çözümler de var. E, beyaz eşya yönetiminden multimedya, audio video cihazların yönetimine, bunların hepsi entegre bir şekilde sağlanıyor. Ve zeki modlar dediğimiz özellikle e, ev içindeki birçok fonksiyonu tek bir tuşla, tek bir dokunuşla halledebileceğiniz seçeneklerde de e, biz hepsini entegre e, yönetebildiğimiz için müşteri istediği zeki modu tanımlayabiliyor.
Hmm.
Mesela işte e, doğum günü modu, uyku modu, tatil modu, e, işte çalışma modu, dinlenme modu ve bunları tek tuşla yapabildiği gibi kendi arayüzlerinde bu kısa yollarını da kendisi dinamik bir şekilde oluşturabiliyor.
Çalışma modu, dinlenme modu. Yani aslında orada mod e, şey de var. E, avantajı da var.
Tabii mod avantajları da var. Müşteri herhangi bir fonksiyon istedi mesela, panjurlarım da otomatik kapansın, bahçem de otomatik sulansın. Ee, evin içinde e, yok ben çamaşır makinesini ben tasarruflu, maksimum tasarruf yapacağım zamanlarda kullanayım. E, biz bir süre sonra e, tasarruf ve akıllı ev sistemlerini destekleyen beyaz eşya firmalarını da e, öneriyor durumunda olacağız. Pusula üzerinden zaten dizayn destek tarafında bu hizmetler veriliyor. Burada entegre, birlikte çalışabilen e, çözümleri de burada lanse ediyor olacağız. Ama asıl hedef E, biliyorsunuz I T tarafı çok hızlı gelişiyor.
Evet.
Fakat bütün her şey tasarrufa dönük. Asıl hedefte tasarruf, yeşil teknolojiler, e, yeşil binalar. E, bir yandan da I T tarafında I P T V'ye ve daha ötesinde e, I P T V üzerinden televizyonumuzla birlikte bizi global pazarın şeyi, e, tedarikçisi, e, müşterisi konumuna getiren bu teknolojilerde bizim varlık gösterebilmemiz kritik.
Peki şimdi o zaman kısaca toparlamak gerekirse ben e, Dumankaya I Q'nun audio videodan e, beyaz eşyaya, işte bahçe sulamasından perdesine ve modları, yani fotoğraf makinesi gibi mod seçebiliyoruz. Uyku modu, e, yani hani fotoğraf makinesi örneği veriyorum, orada da mesela işte e, gece modu, gündüz modu şu falan vardır.
Kesinlikle.
Bu da aynı onun gibi, yani uyku modu, ben artık uyuyorum, her şeyi kapat.
Kesinlikle evet.
Dinlenme modu, bir tane ışık açık kalsın, ben biraz kestireyim ama her şey kapansın gibi e, modların olduğu.
Ve bunların ve bunların hepsini herkesin yediden yetmişe en kolay kullanım seçeneğine uygun çeşitlilikte sunabilmek kritik.
Ha şimdi bir de tabii öyle bir şey var. Eğer on tane kumanda varsa böyle ortalık karışır.
Mesela yetmiş yaşındaki kişi kumandayı anlamaz. Cep telefonu kullanamayan insanlar var.
Evet.
Ona akıllı düğmeler var.
Doğru.
Şimdi her şeyi tek bir platformdan yönetmek isteyenler için touch panel, web veya tablet çözümleri var. Ben mobilimden de kullanayım, iPhone, Android çözümleri var.
Bunların hepsini yani aslına bakarsanız
Ben kumandadan kullanayım, böyle düğmeleri göreyim. Hepsini tek bir kumandadan, büyük bir o var. Ben televizyondan kullanmak istiyorum, o var.
aslında her yerden her türlü kullanılabiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, kesin.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler Aydın Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Dumankaya İnşaat'la beraber hem Dumankaya İnşaat hakkında Ali Bey'den görüşler aldık hem de Dumankaya I Q'nun detaylarını sunduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.